Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle resim çizeceğiz. Ee, Evet arkadaşlar, ger gerçekten çok teşekkür ederim. altmış aboneye yaklaşmışız. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve altmış abone aldığım zaman resim çizeceğim Invader Zim. Arkadaşlar siz Invader Zim'i izlemiş, izlemiş miydiniz? Ben izlemedim. Çünkü başka birileri izlemiş olabilir. Ama neyse. Şimdi biz Invader Zim'i çizip bunu aynısını koyacağız. Şimdi başlayalım. O yüzden şimdi onun e, kafasın, kafasından başlayalım. Çünkü onun rengi yeşil. Tamam, şöyle olsun. Ve onun arkasında şeyi de koyalım. Bir dakika. Tamam. Şimdi onun aynı şeyini koyacağız. Bir dakika, pembe olması lazım yanlışlıkla. Yanlış yaptım. Ee, Magneta, bir dakika arkadaşlar, Magneta'yı bulacağım. Magneta. Hmm, aha buldum. Tamam. Şimdi onun gözünü yapacağız ilk. Şimdi onun pembe şeylerini koyacağız şimdi. Şeyleri unutuyorum orada. Abi bir dakika, yanlış yaptım. Bir dakika, onun gözü öyle olmayacaktı. Tamam, şimdi onun gözünü böyle yapmamız lazım. Aa yok, Magneta olması <laughs> lazım, yanlış anladım. Magneta.
Gözü birazcık küçük oldu. Bunu böyle büyük yapmamız lazım. Tamam. Şimdi pembe göz. Şimdi onların e, şeylerini yapacağız. Hani böyle şeyler var ya, hani böyle böyle var ya, siz görüyorsunuz. Onun aynısını yapacağım. Şimdi başlayalım. Hmm. Ya da böyle yapalım. Hmm. Şimdi böyle yapalım. Tamam. Şimdi onun gözünü çizeceğiz. Tek sağ gözü yani. Dünyada aklıma bir şeyler geldi. Şunun ağzını bir silelim. Yani burasını silelim. Şöyle yapalım. Ay, yaşlı olması lazım. <laughs> Unuttum. Aha, işte oldu. İşte oldu bu. Bu, bu oldu işte.
Heh, oldu işte. Bu birazcık kötü oldu, üzgünüm. Benim benim yazım öyle de güzel değil arkadaşlar. Evet, oldu. Sonra da bunun rengini böyle yeşil yapalım. Oh, bu çok kötü oldu. Neyse, böyle de kalsın. Şimdi onun burasını çizeceğiz. Şimdi tamam. <laughs> Bu birazcık kötü oldu. Oha. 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 Ne, bir dakika. Ş- şunu böyle tamam oldu. Ya az önce de ne oldu diye zannetmiştim de ama yanlış yaptığım bir şey benmişim. Tamam. Oldu. Bu sanki arıya benzemiş gibi. <laughs> Üzgünüm arkadaşlar. Benim yazım o kadar o kadar iyi değil yani. Yani denemeye çalışıyorum. Tamam, bu birazcık kötü olmuş olabilir ama <sighs> Tamam. Şimdi onun diğer bacağını çizeceğiz. Hadi boy. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi onların eli sırası. Ve onu bununla çizeceğim. Üçgen nerede? Onun üçgen eli var.
Tamam. Şimdi Allah yani ko, ko, aynen kollarını çizeceğim. Oldu. Tamam. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım yani yapmaktan için. Tamam. Şöyle olsun. Hele bu birazcık kötü oldu ya. Şöyle yapayım. Evet, böyle oldu. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok oha, çok güzel oldu bu. Bunu yapmam için çok uzun sürecek arkadaşlar ama denemem lazım bunu. Ah, boşuna yaptım bunu, ah. Tamam. Tamam. Şimdi diğer elini geçeceğiz. Ve bu da çok uzun sürebilir. Ve Zim birazcık böyle çok aptal <laughs> gibi görünüyor da. Neyse. Sadece denemeye çalışıyorum arkadaşlar. Tamam, bu güzel oldu. Tamam.
Tamam. Bunu da silelim. Bunun ihtiyacım yok. Tamam. Şimdi yapmayı başardım. Şimdi bunları da yapmamız lazım. Oğlum bu çok uzun sürecek ha. Tamam. Tamam. Huh. Çok uzun sürdü lan. Zim. Tamam. Şimdi resimlere gidelim. Buna ihtiyacım yok. Bu artık gitsin. Bunu da Allah.
Nice, nice.
<laughs> Arkadaşlar üzgünüm, ben de şey e, Amerikalı izleyeceğim de izliyordum da neyse. Zims karakter. Bir dakika bunu ah Zims karakteri yazmışım ya. Durun arkadaşlar, ben bunu düzelteceğim. Bir dakikalık. Tamam arkadaşlar, birazcık karışma oldu da orada ama düzeltebildim. Evet arkadaşlar, sizi dilim dibin gö- göstereceğini gösteremedim daha işte.